Sağlık Bakanlığı on üç on dokuz Mart tarihleri arasında illerin risk durumu tablosunu yayınladı. Türkiye haritası kıpkırmızı oldu. Malatya'da yüz binde bir görülen vaka sayılarında yüz kırk virgül elli ikiye çıkarak kızaran iller arasına girdi. Malatya İl Sağlık Müdürü Recep Bentli, normalden fazla yükseliş var dedi ve Malatya'nın vaka sayısı en yüksek yirmi dördüncü şehir olduğunu söyledi.
on iki Mart dönemindeki yüz bin nüfusa düşen haftalık vaka sayımız doksanlardayken bu hafta açıklanan, Cuma günü e, açıklanan rakam maalesef e, yüz kırkları bulmuş durumda. E, bu tabii ki bu kontrollü sosyal hayata geçtikten sonra beklenen bir e, yükseliş diye düşünüyoruz ama tabii biraz daha e, fazla bir ivmeyle yükseldiğini de görmüş oluyoruz. Gerçekten şu anda baktığımızda Türkiye'de yirmi dördüncü sırada en yüksek e, vaka sayısına sahip yüz bin nüfusa düşen haftalık vaka sayısına baktığımızda
Şehir içindeki insan kalabalığına dikkat çeken Bentli, hastanelerde sıkıntı yaşanmaması için vatandaşlara kurallara uyulması çağrısında bulundu.
kalabalık trafiği, yoğun insan e, trafiğini e, vurgulayarak, altını çizerek önümüzdeki günlerde hem servis yataklarında hem de yoğun bakım yataklarında sıkıntı yaşamamak için ve e, tüm insanlarda bu rehaveti artık e, rehavet zamanının bittiğini, e, vaka sayısının arttığını ve herkesin eşinin, dostunun e, bu hastalığa kapılabileceğini düşünerek bu kurallara çok daha fazla dikkat etmelerini e, tavsiye ediyoruz.
Malatya'da yoğun bakım doluluk oranının korona ve diğer hastalıklarla birlikte yüzde yetmişlerde olduğunu, servislerde ise yüzde otuz ve kırklık bir artış olduğunu açıklayan Sağlık İl Müdürü, en büyük korkularının da yoğun bakımda yer bulamama olduğunu söyledi.
Bunlarda doluluk oranımız diğer Covid dışı hastalarla birlikte yüzde yetmişlerde. Ee, Covid hastalarımızda yoğun bakımda henüz artış yok ama bir kıpırdanma var. Bunu da tabii e, vaka sayısı arttıktan bir on gün on beş gün sonra yoğun bakıma yansıması oluyor ama serviste daha ciddi bir artış var. Serviste yatan hasta sayımızda bir yüzde otuz kırklık artış oldu. Direkt e, vaka sayısıyla orantılı olarak. Ama bu tabii ki yoğun bakıma artışta bizi endişelendiriyor. Biz e, en büyük korkumuz e, ilk iki dalgada yaşamadığımız ama yaşamak üzere iken vaka sayılarımızın düştüğü e, dalgalarda e, ki o sıkıntıyı, hatta daha kötüsünü, bu artış ivme, ivmesi bizi korkutuyor.
Önümüzdeki günlerde yapılacak olan kabine toplantısında yeniden değerlendirme yapılacağını tahmin ettiklerini belirten Bentli, olağanüstü bir durum olursa Malatya için karar alınabileceğini kaydetti.
İl devam ediyor diye e, açıklama yapılmıştı. Ama bu önümüzdeki günlerde tekrar bir kabine toplantısında e, mutlaka değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de e, tüm Türkiye'de bir artış var ama bu artış ilimizde biraz daha fazla. E, il olarak da biz şu anda e, merkezi hükümetin kararını tabii ki bekleyeceğiz ama çok daha olağanüstü bir durum olursa buradan da e, bu tür kararlar alınabilir.
Koronavirüs salgınının her geçen gün arttı bilincinde olan fakat buna rağmen dışarıda dolaşan vatandaşlara da kurallara uymazsak yasaklar tekrar gelebilir diyor.
Serbestleşme, yani esnaflar olsun, halkın biraz duyarlı olmasını istiyoruz. Gerçekten vaka gitgide artıyor. Kırmızı alarmdayken sarı alarmken kırmızı oldu. Vatandaşlarımız biraz gevşek olduğunu düşünüyorum yani.
Sosyal mesafeyi korumuyorlar o yüzden. Genelde dışarı çıkmıyorum. Mümkün olmadığı sürece.
Diyorum. Malatya'da ve çevre illerde de koronanın artış sebebi şudur. Herkes çarşıya çıkıyor, işi olan da olmayan da. Diyor ki e, herkes çarşıda. Arkadaşım işin yoksa evinde oturun. Evinde oturun. Ondan sonra hasta, sağlığımıza dikkat etmiyoruz.
Uyulmazsa artar tabii, ne olacak yani? Ya hiç kimse tedbire uymazsa, cezalar caydırıcı olmazsa virüs de artar.